Arkadaşlar, burada neredeyse 25 dakikadır bekliyorum. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size Atatürk'ün hayatı ile ilgili bir slide göstereceğim. Tabii bu Atatürk'ün hayatına Kurtuluş Savaşı da dahil gibi. Yani onun için slide hazırladım. Şu güncelleme yapılması bir açılsın. Ondan sonra slide'ımı size göstereceğim. Tabii ben videoyu duraklatacağım. Size öyle bekletmeyeceğim. Yoksa sıkılırsınız videoda. Telefondan maalesef çektiğim için, yani maalesef değil, hatta bu iyi bir şey. Her yere götürebiliyorsun da. Telefondan bilgisayarı çekiyorum. Aha, açıldı. Of, parola. Yani bu babamın şifresi. O yüzden. Hemen Google'a gireceğim. Benim PowerPoint açmam başka. Yani değişik bir şekilde. Bu da ben bu arada. Bu da abimin küçüklüğü. Benim bilgisayar biraz eski olduğu için böyle hep güncelleme yapıyor. Alışığım yani. Şimdi buna geçmişten gireceğiz. Ay ay ay, yanlış açtım, yanlış açtım. Yeni bir slide yapacaktım ki oturma odasına gitmek istedim. Buydu sanırım. Bir bakalım. Evet, bu. Hemen slide gösterisini yapalım. Evet, gerçekten acayip heyecanlıyım. İnşallah beğenirsiniz slide'ımı. Şimdi ben de okuyacağım bir yandan. Hazırlayan Zeynep Bebek, Atatürk'ün Hayatı. Atatürk 1881'de Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası ise Ali Rıza Bey'di. Bir dakika. İlk olarak annesinin isteği üzerine dini eğitim veren mahalle mektebine gitti. Daha sonra babasının ısrarı üzerine daha modern eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Ortaokulda Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitti. Ay, yanlış yere bastım arkadaşlar, özür dilerim. Bir dakika.
Neredeydim? Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Ortaokulda Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gitti ama asker olmak istediği için annesinden gizlice askeri okul sınavlarına girdi ve başarılı oldu. Bunun üzerine Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçiş yaptı. Daha sonra askeri öğrenimin devamı olan İstanbul Harp Okulu'na gitti. Daha sonra gittiği İstanbul Harp Akademisi'nden Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Bakıyoruz. Yani ben bu resmi kopyala yapıştır yaptım. Selanik Mahalle Mektebi ilk. İkinci Selanik Şemsi Efendi İlkokulu. Üçüncü Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Dördüncü Selanik Askeri Rüştiyesi. Beşinci Manastır Askeri İdadisi. Altıncı İstanbul Harp Okulu. Yedinci Harp Akademisi. Yani 7 tane okul değiştirmiş. Ben dayanamazdım. Trablusgarp Savaşı. Resim net görünememiş. Atatürk ilk olarak 1911'de Trablusgarp Savaşı'na katıldı. Trablusgarp Savaşı'nda İtalyanlarla savaştı. Bu arada arkadaşlar bu Atatürk, onu da belirteyim. Yani ben bile tanıyamadım Atatürk'ü. Sakal uzatmış orada. Birinci Dünya Savaşı tarafları. Trablusgarp Savaşı'ndan sonra 1914-1918 yılları arası Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde savaştı demişiz. Yani demişim de Atatürk olarak anlatıyorum. İttifak devletleri Almanya, Avusturya Macaristan, Osmanlı Devleti, Bulgaristan, İtalya, Romanya. Bu Birinci Dünya Savaşı için. İttifak, İtilaf, İngiltere, Fransa, Rusya, Sırbistan, İtalya, Belçika, Japonya, Romanya, Portekiz, Yunanistan, Brezilya, ABD, Amerika Birleşik Devletleri sonradan katılmış. Osmanlı Devleti 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşmanın maddeleri, pardon yanlışlıkla geçtim yine. Geri gelsene. Böyle kapanması da güzel, izlemek güzel oluyor. Osmanlı Devleti 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı. Bu antlaşmanın maddeleri limanlarımızı, demiryollarımızı ve telgrafhanelerimizi denetimleri altına aldılar. Ordumuzu terhis ettiler. Terhis edilen ordumuzun silahlarına el koydular. Gerçekten çok sert maddeleri var bence. Bunun açılması biraz uzun sürüyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak İtilaf Devletleri yurdumuzun bir kısmını paylaştılar. Arkadaşlar İtalyanlar Antalya ve çevresini aldı. Yunanlılar İzmir ve çevresi. Fransızlar burayı ne deniyor hala anlamadım ya. Bir dakika. Yani Mersin, Adana oraları aldılar. Ermeniler Kars'ın etrafını aldılar. Gürcüler nerede onu anlamadım. Yani Gürcüler yoktu sanki. Yani biz öyle öğrenmedik ama haritada öyle. İngilizler yani en büyük kısmını İngilizler almış gördüğünüz gibi. Gerçekten çok acı verici bir durum.
Bunun üzerine Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Ondan sonra Samsun'dan daha güvenli olan Havza'ya geçti. Havza'da Havza Genelgesi'ni yayımladı. Havza Genelgesi'nden sonra Amasya'ya geldi. Amasya'da Amasya Genelgesi'ni yayımladı. Böyle böyle kısa kısa. Çünkü slide boğar uzun olursa. Amasya'dan sonra Erzurum Kongresi'ni düzenledi. Erzurum Kongresi'nde başkan seçildi. Vatanın bölünmez bir bütün olduğunu söyledi. Erzurum'dan sonra Sivas'a geldi. Sivas'ta ise Sivas Kongresi'ni düzenledi. Sivas Kongresi'nde milli cemiyetleri tek çatı altında toplayarak birlik ve beraberliği sağladı. Arkadaşlar, bu özelliği Atatürk'ün birleştirici bir özelliği olduğunu gösterir. Yani bunu yapması diyeyim. Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas Kongresi'nden sonra 27 Aralık 1919 tarihinde ilk defa Ankara'ya geldi. Ondan sonra 23 Nisan 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. TMMM'yi. Yani şuradan direkt şuraya. Biraz internet kötü. Bunu hala silmeye çalıştım. Atatürk'e 5 Ağustos 1921'de Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlık verilmiştir. Sakarya Meydan Muharebesi Zaferi. İnönü Savaşları'nda geri püskürtülen Yunan ordusu 10 Temmuz 1921'de Ankara'ya doğru yeniden hücuma geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal, güçlü Yunan taarruzu karşısında kayıp vermemek için ordumuzu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekti. Yunan'a yazmışız. Yazmışım daha doğrusu. Bunun üzerine Afyon, Kütahya ve Eskişehir Yunan işgaline uğradı. Bu zor günlerde Mustafa Kemal Türk milletinin fedakarlıklarıyla ordumuzun eksikliklerini giderdi. Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 1921'de Yunan ordusunun hücumuyla başladı. 22 gün 22 gece süren bu savaş Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Bu savaşın sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e Mareşallik ve Gazilik unvanını verdi. Bu savaş son savunma savaşıdır. Yani hep savunma yapmışız. Ama bu savaş savunmalarımızın sonuymuş. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Savunmayı bırakıp saldırmaya geçtiğimiz ve Yunanlıların ülkemizden attığımız taarruz savaşıdır. 26 Ağustos 1922'de taarruza geçen Mustafa Kemal ve ordusu 30 Ağustos 1922'de Yunan birliklerini kuşatıp büyük bir yenilgiye uğratmıştır. Mustafa Kemal tarihe geçen ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri sözünü bu savaşta söylemiştir.
Türk ordusunun İzmir'e girişi ve barış. 9 Eylül 1922'de İzmir'e giren Türk ordusu Yunanlıları ülkemizden kovup barış masasına oturmuştur. Bursa'nın Mudanya kasabasında yapılan Ateşkes Antlaşması 11 Ekim 1922'de imzalandı. Bu antlaşmayla Boğazları ve Doğu Trakya'yı savaşsız geri aldık. 24 Temmuz 1923'te Kurtuluş Savaşı'nın son noktası olan Lozan Barış Antlaşması İsviçre'nin Lozan kasabasında imzalandı. Böylece Kurtuluş Savaşı sona ermiş oldu. Gerçekten çok büyük hatalarım varmış. Bunları düzelteyim. Cumhuriyet'in ilanı. Atatürk 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti ve 15 yıl boyunca Cumhurbaşkanlığı yaptı. Atatürk'ün ölümü. 10 Kasım 1938'de saat 9'u 5 geçe Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapadı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, bunlar gerçekten çok büyük savaşlar. Bu savaşları biz sadece okumakla ve ezberlemekle yetiniyoruz. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de ezberlemelisiniz bence bunları. Yani bir gün öğretmeniniz sorabilir. Görüşürüz.